Topraklama aynı zamanda, yerle temas etmek anlamına gelir. Yerle temas etmek yalnızca insanın üzerindeki elektriği almakla kalmaz, aynı zamanda iltihap, ağrı ve stres problemlerini de azaltır. Hatta öyle ki, bu olumlu etkilerden faydalanmak için her gün toprakla temas edemeyenlere yönelik topraklama ürünleri geliştirilmiştir. Bu ürünler sadece topraklı bir prize takılır ve siz gün boyunca işinizi yaparken üzerinizdeki fazla yüklerden kurtulursunuz. Üstelik bilimsel bir makalede oldukça fazla sayıdaki araştırma ile topraklama yapmanın insan fizyolojisi için çok çeşitli faydaları olduğu bildirilmiştir. Sonuç olarak ilgili alandaki bütün bu kaynakların ışığında yerle temas etmenin yani topraklama yapmanın insan üzerindeki elektriği aldığını ve bunun da insanın genel sağlığı için faydalı olduğunu söylemek mümkündür. Kaynak, Evrim Ağacı sitesi. Üretim, Hesani Channel YouTube kanalı.